Sinan Bey, petrol dediğimiz şey bitki ve şey. hayvan fosillerinden oluşur. <laughs> Sinan Bey. <laughs> petrol dediğimiz şey bitki ve hayvan fosillerinden oluşan bir şeydir. Ya! <laughs> Sinan Bey. Lan Sinan Bey, Sinan Bey ne var lan? Ne var? Ne var? Dediğim üzere petrol, bitki ve hayvan fosillerinden oluşan bir... ...şeydir. Ne? Evet. Petrol. Evet. Bitki. Evet, bitki ve hayvanları. Hayvan. Milyonlar. Petri. Evet, bitki ve... Petrol! Evet, petrol. Bitki. Petrol. Hayvan. Evet, sen... Fosil! Evet, sen... Milyonlarca yıl. Evet, milyonlarca yıl. Yani harbi... yani harbiden... <laughs> ha. <Farktin>. Sen harbi <laughs> Sen harbi de bin zansın sen. Fark ettin. Sen bir zansın. Bir dakika tuzla bunu gel. Bunu çalışalım. Sen mısın değil misin? Bunu çalışalım. Eğer çıkmasa ben seni anına karıştırırım. Ben seni anına karıştırırım. Ne tezin bir daha söyle. Ne tezin? Tezin ne? Ne tezin? Tezini söyle. söyle. Petrol, bitki ve hayvan fosillerinden ya. oluşur. <laughs> Nerede bitki hayvanlar? Bir Türkiye'de petrol var mı lan? Bir, biraz var varsa. Yok mu? Var mı yok mu? Çok da olmaz. Sen bana bunun cevabını ver. Var mı yok mu? Bana o demokuşu yapma. Çakma. Verme bana. Var mı yok mu? Pek yok. Var mı yapma. yok mu? Yok. Ya Temi. Yok Temi. Nerede var Pusur? Suudi Arabistan'da. Suudi şey. Arabistan'da değil mi var hatten? <laughs> Senin bu tezinden kaynaklanır. Hayvan ölüsü fosil olunca petrol oluyorsa bu Türkiye'mizde hiç, hiç mi hayvan ölmüyor? <laughs> yani... Bizim yani. Türkiye'mizde hayvan ölüyor mu ölmüyor mu? Ölüyor. Ölüyor mu ölmüyor mu? Ölüyor. Ölüyor mu Fahrettin? Tabii ki ölüyor. Ölüyor mu ölmüyor mu? Ölüyor. E niye bizde petrol yok? He? He? Niye bizde petrol yok? Demek ki... He ben... demek ki yok bir dakika dur. He birinci tezini çürüttüm ben seni. Değil mi? <laughs> çürüttüm mü? Çürttüm mü? mü parası? Çürüttüm değil mi? He. He şimdi dur sen. İkinci tezim. Dünya kaç... Ne ne diyorsun? Fosile ne, ne diyorsun? Petrol olması için ne geçir, geçer diyorsun? <laughs> Toprağın altında... Sen mil... bana bunun cevabını ver. Ne geçer diyorsun? Milyonlar. Canım, ne geçer pe... diyorsun lan? Ne geçer diyorsun? <laughs> petrol olması için... Ne diyorsun? Mı? Ölür diyorum. Ölür bırak. Ne geçer diyorsun ne geçer. Dünyanın oluşumundan beri bu yana ne geçti? Milyonlarca yıl geçti. Değil Evet. Milyonlarca yıl. Bizim yılımız kaç? Şu anda yıl kaç yıl? 2005 yıl. Kaç yıl, yıl kaç şu anda? Yıl kaç? 2005 yılında. Dünyada milyonlarca yıl var mıymış Fahrettin? 2005'teyiz. Değil <laughs> mi? Dünya <Diyana> kaç <kadar gülüyor> yaşında la? Dünya kaç yaşında? Milyonlarca yıl. Dünya kaç yaşında? He? Milyonlarca, milyonlarca yıl. Milyonlarca yıl yaşında diyorsun. Dünya ya 2005 yaşında. Arkadaşlar petrol nereden çıkıyor petrol? Topraktan çıkıyor. Toprak mı? Evet. Pirinç nereden çıkıyor? Da? Pirinç ne? Pirinç ne lan? Pirinç ne? Bitki. Evet. Fahrettin pirinç ne? Bitki. Sen bana bunun cevabını ver Fahrettin pirinç ne? Bu konuda anlaşalım. Anlaşama tabi de anlarım karışlarım. Pirinç bir bitki toprakta Nereye, bitki yetişir. Değil mi? Nereden çıkıyor pirinç? Topraktan. Değil mi? Onu neyle çıkartıyorsun Fahrettin? Neyle çıkartıyorsun? Makinelerle toplanır. Makineyle değil Evet. He? Makineyle mi? Onlar... Pirinci! Da... Evet. Makineyle! Top toplarken evet. Topraktan! Evet, topraktan. Topluyorsun! Topluyorsun! Evet, ayıklanıyor pirinç. He, sen hayatında pirinç ayıkladın mı da pirincin ayıklanışını biliyorsun lan? Çok çok diki! Nereden çıkıyor lan petrol? Kuyudan. Kuyudan değil mi? Evet. He? Evet. Nerede o kuyu? Havada mı? Gökte mi kuyu? Hayır, yerde. Yerde yerde değil mi? He? Evet. Yerde mi? Evet, yerde. Yerde değil, değil mi? Onu neyle çıkartıyorsun? Neyle topluyorsun o petrolü? Makineler ya. Makineyle değil mi? Pirinci de makineyle, petrol de... Demek ki petrol, tarım ürünü. Tarım ürünü <laughs> değil mi? Tarım ürünü tabii! Tabii ki tarım ürünü! Sen petrolün tarım ürünü olduğunu iddia ediyor Ben senin anını karışlarım. Ben senin anını karışlarım. Petrolü tarım ürünü de, demeyeceğim. Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Türkiye'de tarım yok mu? Bir dakika! He, bana belabısı bak. Çorbayı döktüm senin yüzünden, bak. Çerçevenin içine çorba dökülmüş. ...abuk bu iddialarından dolayı. Binlerce tezim eridi gitti bu çorbanın suyu altında. He ben sonra şunu söyleyeyim Fadilettin benim burada yazıyor gene. Bir dakika... ...sen hiç petrol kralı diye bir deyim duydun mu? Evet duydum. Duydun mu? Duydum mu? Duymadım. Duydum Sinan Bey. Duymadım. Duydum Sinan Bey. Duydum duymadın mı? Duydum. Sinan Bey. duydum, duymadın mı? duydum. duydum Sinan Bey. Haykır duydum diye haykır. Duydum Sinan Bey. Eee! Gel buna. Buna gel. Duydum değil mi? Evet duydum. Şimdi senin deyimine göre petrol fosilse ise fosilin ölüsüyse, ise hayvan leşiyse, hayvan leşi kralı mı oluyor o petrol kralı? He? Hayvan leşi mi diyorsun sen petrol kralına? Kocaman trilyonluk adama. Allah'ından kork. Fahrettin Allah'ından kork. Bir Senin gibi dinozorlar yüzünden hiçbir yere gidemiyoruz biz. İlerleyemiyoruz biliyor musun? Bu ülkemizin hali böyle. Fosil seni. Peki hayvan mezarlığının adına niye rafineri demiyorlar? He? Çünkü mezarlık orası. Ya petrol ölmeyecek mi senin mantığına göre o mezarlık? Petrole dönmeyecek mi o? He? Dönecek mi dönmeyecek mi? Dönecek mi dönmeyecek mi? Dönecek, ama. Dönecek mi dönmeyecek mi? Dönecek, dönecek mi? Milyonlarca... Mi? Milyonlar Hayvana. Mezara. Çok o bekle. Son. Dönecek. Hayvan. <laughs> Son. Dönecek. Hayvansın. Senden de mi petrol çıkacak? Yani bir kere böyle bir şey olur da inşallah vatana bir katkın olur. Bir dakika ben sana bir şey soracağım. Başka bir çerçeveye geçeceğim. Başka çeptura. Çektir Şaptır çok. Çektir çok. Yani bana bu şekilde mantıksız açıklamalarla gelip de petrolün hayvan fosilinden çıkacağından da... Petrol tarım ürünüdür arkadaşım. Petrol hayvan ve bitkilerin fosillerinden oluşur. Tarım ürünü ama. lan. Tarım ürünü ise niye her yerde çıkmıyor o zaman? Daha... Ya. Ya. Ya tamam petrol tamam lan tamam <laughs> tamam hadi şimdi hadi petrol tamam petrol <laughs> tamam fosil lan petrol fosil tamam petrol fosil fosil tabi puh sana puh petrol fosil mi Allah'ın cezası seni <laughs> tamam git fosil lan petrol ya yok <laughs> git <laughs> lan git manyak açtın adamı petrol fosil lan lan defol git, git. git fosil seni git petrol gel. Git defol petrol gel. Petrol fosil ya. Yeah. Git. Ha git fosil lan. Git fosil petrol git tamam.